Evet değerli dostlar, şimdi çok güzel bir video hazırladım sizlere. Bugün cila işlemimiz var. Videonun başına bu kısmı ekledim ki böyle güzel bir bilgilendirme olsun. Parkelerimiz lamine parke, ahşabı afselya ağacı ya da afrabozya dediğimiz ahşaptan. Ee, en alt kat bodrumdaki salonumuz, orası meşeydi, derzli meşe. Buralar normal dersiz olan. Buradaki olayımız ne arkadaşlar? Ahşabımızı zaten videoyu izlediğinizde göreceksiniz. E, sistre yapmadık. Yani o büyük makinamız var ya, sistre makinamız. Şimdi onu da ekrana ekleyeceğim. Onunla burayı zımparalamadık. Ne yaptık? Yüzeysel, dairesel makinamız var. Onunla buraları zımparaladık. Yüzeysel yani. Üstündeki cilayı böyle hafif deforme ettik ki boyamız yapışsın, böyle güçlü hale gelsin. Yarın mobilyadır şeydir çizmesin, güzel yapışsın, kalkmasın diye. Çünkü zor bir işlemdir. Aslında basit gözükür. İşte yeri boyadım bitti gibi gözükür. Eğer bu tutmazsa yarın hep kavlar, yırtılır. Yani bu kadar yaptığımız emek, mesela biz burası dört katlı yer, aşağı yukarı bir haftadır uğraşıyoruz. Çünkü merdivenler var ve bu küpeşteler var. Onlar çok zor ilerliyor yani. Onlara da hepsine yüzeysel zımpara geçtik değerli dostlar. Yani tamamen sistre yapmış olsaydık mesela şu yamukluklar, böyle yerdeki yamukluklar gözükmezdi yani. Ama nedir? Burada e, hem villamız kiralık olduğu için hem de zaman yok. Yani normalde bir haftalık zaman vardı ve taşın, taşınmaları gerekiyordu müşterimizin. Böyle bir e, olur mu dediler. Biz de dedik ki olur. O yamukluğu eğer e, siz sorun etmezseniz bizim için sıkıntı yok. Biz rengini dönüştürürüz. Dönüştürdük de çok şükür bugün şimdi cila aşamasındayız. Cilamızı atıp çıkacağız. Yine on numara buraya güzel bir cila kullanacağız. Böyle e, su bazlı spor salonlarına falan uygun olan bir cila kullanacağız. Çok pahalı ama ne olacak? Burada inşallah hiçbir sorun çıkartmayacak. Yani böyle topuklu ayakkabı da olsa veya bir normal mobilya da olsa çizilmeyecek. Çizilir ama nasıl çizilir? Mobilyanın altında çivi vardır, taş vardır. Yani bir deforme edecek bir şey vardır. Metali bile çizer, en güçlü ahşabı bile çizer yani. Hatta laminat parkeler biliyorsunuz yüzeyi serttir. Ya o tür şeyler onu da çizer. Onu kastetmiyorum. Yani olağan dışı bir şey varsa onu kastetmiyorum. Normalde olağan dışı bir şey yok. Burada normal bir mobilyanın altında da böyle keçesi vardır, koruması vardır. Mümkün yok, çizilmez. Bir de tabi Ee, İstanbul'da zaman sorunumuz olduğu için hemen mesela taşınılacak. Biz bugün cuma günü, yarın temizlik yapılıp e, pazartesi günü eşyalar gelecek. Ama ben şimdi cilayı attım, nedir? Cila yarın kurumuş olacak. Sorun ne? Cilanın sertleşme süresi var. Yarın üzerinde yürüyecekler ama sertleşme süresi kaç gündür? En kötü üç gündür. Normalde üstünde yazar bile birçok cilada işte yedi gün sertleşme süresi vardır diye. Bu süre beklenilmiş olsa, bu arada hiçbir şey yapılmasa iyice sertleşir, ondan sonra kemik gibi olur. Yani daha da bir şey olmaz. Böyle ezilmez. Çizilmese bile şimdi yarın bir mobilya falan geldiğinde ne yapacak? Belki de ezilme yapacak. Yani bu da bizden kaynaklı değil, zamandan kaynaklıdır. Bu tür olayları da size anlatıyorum ki belki böyle bir şeydir. Bir de bu konsept neden düşünüldü? İnşallah ilerleyen zamanlarda burası yerleşildiğinde işte profilleri falan takmaya geleceğiz. Yine o zaman da size eşyalı halini, böyle küçük bir görüntüsünü de e, atacağım inşallah. Orayı da görmüş olacaksınız. Şimdi bu konsept Amerika'da, New Jersey'de, işte birçok e, Avrupa ülkelerinde e, bu konsept artık geçerlidir. Yani böyle süpürgelik aynı renk, duvar aynı renk, parke aynı renk. Bu konsept bayağı bir geçerli çünkü birçok mimar da bu konsepti yapıyor. Belki şu an gördüğünüzde ya her yer bembeyaz olmuş. En üst katımızı da siyah yaptık bu arada, sade parkeleri diyebilirsiniz ama eşyadan sonra işte yani o konsepte bir de tabi villa olduğu için gidiyor ama normal dairede belki de sizi sıkabilir, onu bilemem. Tabi zevk konusu. Demek istediğim böyle bir ürünü mesela biz burada beyaz yaptık. Hafif kırık beyaz ama tam beyaz değil. İsterseniz pembe rengine bile yapabiliriz yani. Bizim için o sıkıntı yok. Siyah olur, mavi olur, yeşil olur. Ama nedir? Şimdi burada sistresiz yaptık. Bir de bu kadar aşırı beyaz istiyorsanız ahşabın kendi damar dokusu yok yani. Böyle istiyorsanız sıkıntı yok. İstediğimiz rengi atıyoruz ve çizilmez. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bir laminat parke gibi kullanabilirsiniz. Yani orada da sıkıntı yok. Ama aşağı katımız, bodrum katımızda meşe var mesela, orada biraz damar gözükecek. Neden? Ahşabın kendi damarlı olduğu için. Hele de sistre yapmış olsak o meşenin bütün damarları gözükmüş olacak. Yani bu kadar koyu da yapsak, yani kat kat boya da yapmış olsak o damar dokusunu hissedersiniz. Sistre yaptığımız zaman, komple zımpara yaptığımız zaman bu ayrıntıyı da vereyim. Bu tür boyama işleri çok şükür mesela sistre, cila herkes yapıyor.
Ben ve ekibim olarak da çok şükür yani bayağı bir ilerleme kat ettik arkadaşlar. Takım edevat olarak da artık hiçbir eksiğimiz yok. Yani şu an Almanya'da, Amerika'da bir sisrecide hangi takım edevat varsa bizde de o var çok şükür. Yani onu sağladık. Mesela atıyorum iki yıl önceki videolarımıza bakarsanız orada takım edevatımızda çok eksiklik vardı. Boya atmalarımızda da mesela eksiklik vardı. Biz kendimizi kendimiz eleştirelim yani. Ama şu an çok şükür yani profesyonel sisteme tamamen takım edevat ve e, kendimizi de geliştirerek geçiyoruz. Ama tam olduk mu olmadık. Her zaman kendimizi de geliştiriyoruz. Arkadaşım mesela Yunus arkadaşımla beraber onu da çekirdekten yetiştirdim çok şükür. Şu an Yunus Emre de on numara bir sistrecidir. Yani Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda bir numaralı sisrecisidir. Bu videoyu da buraya inşallah böyle bir not olarak geçmiş olsun ki ileride o safhaya geldiğinde böyle demişti ustam desin inşallah. Yani özveriyle çalışıyoruz. Güvenle tabi, yani her şeyden öncesi güvendir. Ha bir işi yaptın olmadı. Bana her gün çok mesaj geliyor ya da aranıyor. Mesela biz müşteri aramış, pahalı fiyat demişiz geçen bir yere. Başka bir arkadaşı çağırmış boya için. Boyamışlar olmamış. Dedim ki tekrar sistre yapması lazım. E diyor adam yapmıyor. Ya olur ya, yanlış iş olabilir arkadaşlar. Tekrar sistre yapıp gereken neyse onu yapmanız gerekiyor. Yani biz de yanlış yaptığımız oluyor. Yani inanın bir yeri üç sefer sistre yapıp üç sefer renk yaptığımız da oldu yani. Bazen yürümeyince yürümüyor ama nedir? Tecrübe ve takım edevat çok önemli. Yani o tecrübeyi kazanmak. Bir de ben mesela bu boyayı atmadan önce atölyemde inanın iki gün, üç gün bu boyayı denedim. Birçok boya denedim. O meşhur bir dönüşüm boyası var ya. Onu da denedim, tutmadı. Yani çabuk çizildi. En son burada bulduğum bir güzel bir boya var. Muazzam yapıştı. Siyahı kastetmiyorum ama bu beyaz için on numara yapıştı. Yani şu an hiç cila atmasam bile bu boya üç dört gün dinlense yine çizilmez. Yani o derece güzel bir sistemi buldum. Yani Ar-Ge çalışmasını yaptım. Şimdi direkt ben bunu getirdim böyle sürmüş olsa olmaz. Yani demek istediğim ne? Takım edevat, tecrübe, beceri ve Ar-Ge çalışması. Müşterinin işte istediğini ben zamanım olduğu zaman bir iki gün önceden deniyorum, yapıyorum, boyuyorum, cilalıyorum. İşte bu nasıl oldu, bu nasıl oldu? Ya da yerinde tekrar bir daha deniyorum. Zaman varsa deniyorum, cilasını atıyorum, kuruyor, nasıl oldu? Yani bunları hep çalışıyoruz. Öyle direkt ezbere yaptım olduğuyla da olmuyor.
Böyle süreç ilerliyor. Yani öyle yaptım olduğu şey olmuyor. Tabii biz şu an inşallah böyle profesyonel sisteme geçtiğimiz için bir de tabii mesela işte böyle villa tarzıdır falan sürekli bu işlerde yaptığımız için mesela atıyorum burada ilk etapta zaten para konusu yok yani. Bunu üçe mi yaptım, beşe mi yaptım, metresini o öyle bir şey yok. Nedir? Önemli olan ilk önce müşterinin istediğine ulaşabilmek. Ha, oldu mu? İstenilen bu kıvama geldi. He, neydi? Ortalama hesabımız şuydu buydu. Ondan sonra para konusu. Tabii herkes para için biz de çalışıyoruz ki emeğimizi alalım. Çok şükür bizim müşterilerimizde de öyle şey yok. Yani böyle bir Türkiye ortalamasının üstünde olduğu için de sıkıntı yok çok şükür. Böyle süreç ilerliyor. Sizin de böyle bir konseptiniz, böyle bir ihtiyacınız varsa direkt Elis Dekor'dan Murtaza Usta'ya ve Yunus Usta'ya ulaşıp yetiş ustam diyeceksiniz inşallah. Biz de gelip sizin gönlünüzdeki, aklınızdaki, kalbinizdeki en güzel dizaynı, en güzel sistresini, cilasını yapıp size sunacağız. Siz de inşallah gönül rahatlığıyla güle güle bir ömür boyu mutluluk içerisinde kullanacaksınız. Şimdi videomuzu izleyeceksiniz inşallah. Beğenip abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Çünkü e, sizin beğeniniz, abone olmanız bizim için artık Türkiye genelinde çok şükür ilerideyiz. Avrupa'daki, Amerika'daki arkadaşlarımızı da geçmek istiyoruz. Allah nasip ederse. Yani oralardan da bize e, ulaşanlar, irtibat içinde olduğumuz var. Böyle güzel yani üst sıralara bizi taşıyın Allah nasip ederse. Her şey gönlünüzce olsun. Videomuzu izleyin. Saygılar, selamlar. Değerli dostlar, böyle bir laminemiz, bir villamız var. üç dört katlı. Şöyle merdivenleri var. Şimdi eğer yapabilirsek buralara sistre yapmadan, komple kazımadan beyaz renge çevireceğiz. Biraz zordur ama bakalım nasıl olacak. Şimdi deneme yapacağız. İnşallah olur. Normalde çok zordur ama sistre yapıp beyaza çevirebiliyoruz. Onda sıkıntı yok. Sistresiz nasıl olacak bakalım. Evet, şimdi renk denememizde burada işleme başladık. Şöyle bir şu şekilde bir görüntü alalım.
Şöyle en üst katımız. Dört kat var böyle. Bir de aşağıya. Aşağıdaki parkeler farklı. Meşe. Buradakiler. Şöyle ilk baştan görüntüyü görmüş olalım. İnşallah nasip olursa çalışma sonrası da bir görüntüyü görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, bugün hava kapalı. Şöyle İstanbul Zekeriyaköy'den manzaramızı da aktaralım. Şöyle bu katımız, en üst katımız siyah olacak. Siyah renge dönüştüreceğiz. Aşağılar beyaz olacak. Şöyle zımpara işlemi devam ediyor. Cila üzerine renk olacak arkadaşlar. Daha önce de belirttim. Yani farklı bir işlem olacak. İnşallah güzel bir sonuç çıkar. Merdivenler de beyaz olacak. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Üst katımız siyah olacaktı. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi kenarları, süngerlikleri kestiriyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şimdi siyah boyamızı atıyoruz. Şöyle. Evet, bugün de en alt katımızı şöyle boyamaya başladık. İlk katımız şu şekil, kenarları kestiriyoruz. Şöyle. Bakalım nasıl olacak sonuç. Bakın bu aşağısı meşe parke o kadar güzel gözüküyor ki, çünkü meşe damarlı olduğu için daha boyayı çekecek. Mesela burada yukarıdakilerden daha güzel duracak. Bir de buradakiler derzli parke. Şimdi ilk katımız zaten. İşlem devam. Evet arkadaşlar, şimdi bu odamızda ikinci kat boyamızı attık. Şöyle size izah edeyim. Mesela bu duvar boyasıyla yerin rengini aynı istenildi. İkisinin de kodu aynı yani. dokuz bin on kodlu bir boya rengi. Burada şimdi sistre yapılmadı. Daha önce de söyledim. Yani ayrıntıları anlatayım.
Neden? Çünkü hem böyle aşırı beyaz istenildiği için sistre yapılmadı. Şimdi buranın da son katını atacağız. İlk katta böyle alacalı duruyor ister istemez. Böyle duvar rengine birebir duvar rengi olacak yani. Şurada size göstereyim. Aslında biz yerlere atınca duvarların böyle alacalı olduğu daha çok meydana çıktı. Tabi süpürgelikler biraz zor kapatıyor. Bir de süpürgeliklerin altları açıktı ilk katta, oralara çekomastik falan yaptık. Beyaz olduğu için kendini belirtti ama önceki koyu renginde belirtmedi. Buraya yüzeysel trio ile zımpara yaptık. Videonun da başını izlediniz tabi. Yani yine zımpara işlemi oluyor ama öyle komple kazıma işlemi olmadı. Böyle bir süreç. Çünkü böyle koyu, tamamen koyu istenildiği için, yani ahşabın damar dokusu önemli olmadığı için sistreye de gerek görülmedi. Çünkü neden sistre yapsaydık, işte bu basamaklar bayağı var. kırk beş elli tane basamak var. Buralar var. Bayağı bir zaman alıyor. Çünkü acilen taşınılması lazım. Masraf da tabii iki katına çıkıyor. Onun için böyle bir şey düşünüldü. Şimdi zaten bu işte yer aynı renk, duvar aynı renk, bu tür şeyler Amerika'da falan da moda olmaya başladı. Mimarımız da kendisi böyle bir şey görmüş. Bir ilerleyelim, inşallah bitişi güzel olacak. Siz de beğenirsiniz. Böyle bir şey düşünürseniz durum böyle yani. Yani tamamen ahşabın dokusunu kaybedelim, böyle bir renk atalım isterseniz bu şekil oluyor. Ama alt katta meşe olduğu için bu buradaki afselya ya da işte merba ağacı olduğu için bunlar damarsız. Damarsız olduğu için düz oluyor. Mesela altta biraz damarlı olacak. Çünkü meşe en alt kat. Orada da o farkı görmüş olursunuz. Biz şimdi diğer odalara rengimizi atalım. Seyre devam inşallah. Merakla bekliyoruz. Evet, şimdi orta katımızın iki kat boyası oldu. Bayağı bir oturdu. Tabi kuruduktan sonra bakacağız. Eğer yeterli görmezsek bir kat daha atacağız. Sanırsam yeter inşallah. Bir kurusun, ona göre bakalım.
Parkelerin gerçek rengi bakın şu basamaktaki böyle bu renkten bu renge dönüştü ama sistresiz, yani komple kazımadan yine yüzeysel zımparayla bu renge dönüştürdük. Daha cilası var. Ufak tefek rutuşları var. Süreç ilerliyor. Şimdi üst katın ilk cilasını atıyoruz. Şöyle. Bakın şurası biraz hafif çekti. Mesela şöyle cilanın yeni olduğu yer dalgalı gibi duruyor. Hafif kurudukça böyle düzleşiyor. Şimdi bu siyahı attıktan sonra şöyle yukarıdan aşağı merdivenleri de bir göstereyim. on numara oldu. Merdivenler falan çok güzel çıktı. İşlem böyle devam ediyor inşallah. Sonuca hep beraber ulaşacağız. Evet, üst kat siyahımızı attık. Şimdi buranın beyazların da ilk kat cilası. Bakın cilayı yiyince ne güzel değişti boyamız. Rengimiz şöyle size. Bakın şuradan şöyle güzel bir görüntü sunayım. Şu an cila ıslak, kurudukça matlaşacak. Burada mat cila kullanıyoruz. Islak olduğu için öyle parlak duruyor. Bakın şimdi şurası şu an daha cilasız. Ham boyalı hali mesela. Şöyle. Bakın merdivenlerimiz şöyle ekrana bir tık. Heh. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok temiz bir merdivenimiz çıktı böyle. Bize en çok şu korkuluklar yordu. Girintili çıkıntılı olduğu için şuraların ek malzemelerini boyadık. Onları takacağız. Şöyle merdiveni yukarıdan aşağı ciladan önce şöyle size bir göstereyim. Şu şekil. Şuradan da. Tam bir beyaz saray oldu arkadaşlar. Eşyadan sonra daha da güzel olacak inşallah. Boya, duvar boyalarında daha son kat duruyor yani. Böyle bir eksiklik var. Heh, şimdi arkadaşımız burayı bitirdi. Şöyle.
Birazdan kurusun, aynı görüntüyü buradan bir daha alayım. Görelim inşallah. Evet, burası da en alt katımız. Şöyle şu an son ciladayız. Burada şu kepengimiz bozulduğu için ortam biraz karanlık. Şöyle. Buradan da şu şekil görüntüyü alalım. Yukarı doğru. Evet, siyah rengimiz de bayağı güzel oldu. Hayırlı olsun. Güle güle kullansınlar. Şöyle son bir geçiş yapayım. Şimdi profilleri takacağız. Siyah profil kullanıyoruz. Ondan sonra işimiz bitiyor inşallah. Şöyle. Şöyle merdivenleri de göstereyim.